Baby, ben su gibiyim aquafina. Sen her şeyim oldun, dost, düşman, amor mio. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrine dalıyorum pilot stili. Sizin desteler anoreksi gibi, sıska ve cılız.
Kirliyse geçmişler, e ben n'apayım? Su gibiyim şu anda, intikam haliyim. Ölünce rahatliy'caksan eğer hala Huzuru sana ben önceden sağlayayım. 9 milimetre dil Derdin artık senin, benim değil. Fermuar iced out, çekilir. Ücret yoksa bile üretilir. Bakarken erir o retinan. Pull up in Rolls-Royce Cullinan. O kadar dürüstler ki inan Saklayamaz hate'lerini. Custom made shit, bu freak shit. Gözyaşım ve emeğim Rotamı çevirdiğimde yunan Elimde ko-ko'm benim, ey.
Aquafina. Sen her şeyim oldun, dost, düşman, amor mio. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrine dalıyorum pilot stili. Sizin desteler anoreksi gibi, sıska ve cılız.
Baby, ben su gibiyim
Aquafina. Sen her şeyim oldun, dost, düşman, amor mio. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrine dalıyorum pilot stili. Sizin desteler anoreksi gibi, sıska ve cılız.
Goyard bag ve bir yeni patek. Beni Akdeniz havası bu gece yakmalı. Shangri-La'da bir suite'teyim, bahçede hazırladılar çıkış basları. Sadece anlayan içeri girer, seni malda bir sikimi anlayamadın. Sığdıramıyorum eve ödülleri, rafları, motive balonu suratına patlalı. Motive rakamlara bakmaz, harcar toplanın Türkçe rap esnafları. Beni sevmemek için bir nedeniniz var, çünkü 10 yerimden beri katlarım. Bal gibi yediniz o potları hepiniz, hadi doldur bütün hani kapları. Hayatın üstünde handikapları, tapganları sürekli bana patlalı.
Baby, ben su gibiyim aquafina. Sen her şeyim oldun, dost, düşman, amor mio, mio. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrine dalıyorum pilot stili. Sizin desteler anoreksi gibi, sıska ve cılız.
Sen her şeyim oldun, dost, düşman, amor mio. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrine dalıyorum pilot stili. Sizin desteler anoreksi gibi, sıska ve cılız.